Ecrin şimdi yeni oyuncağını açıyor. Bunun içinden ne çıkacak? <gasps> O neymiş? Aa. Maymun. Aa, o ne? Bu da galiba zürafaymış ama ortası orada. Bakalım başka ne çıkacak?
Wow, what a baby!
Ne o anneciğim? Bir baykuş. Başka?
Wow, what
Aa, <laughs> bu ne kız? Eminim içi vardır.
Wow, what
O neymiş anneciğim? Bu bir fil. Ah. Bunun ortası bu mu ki acaba? Galiba değil. Bakayım. <gasps> Bu ne anne? Aa, Tilki Bey. O ne? O ne aşkım? Aa, çok tatlı bir suratı için bu sana benziyor sanki. <laughs> Bu bunun olmalı. Başka? Wow. O ne? Cici. Başka? Wow, böyle bir şey. Bu bunun ortası mı ki? Galiba değil. Acaba biz mi yanlış tutuyoruz? Ay bakayım. Ecim bu da çok tatlı. Wow, daha çıkıyor mu annem? Oh, geyik. Çok şirin. Başka? Bitti mi? Hı. Bitmiş. Bunu marketten aldık Ecrin'le az önce. Çok beğendim. Bunları dolaba yapıştıracak ve oyun oynayacak. Ecrin güzel mi? Hadi bay bay yap. Bay bay.